Herkese merhaba arkadaşlar. Pet Prof Tarkan YouTube kanalı, Instagram mini mini nokta patilerden selamlar, kucak dolusu sevgiler. Ee, bugün sizlere e, daha önce de bana sorma, sorularınızın üzerine e, Akita Inu'nun e, mevsimsel tüy döküşüyle alakalı bir video hazırladık arkadaşlar. Ee, bunun başlamadan önce sizi bununla ilgili e, bu anı göstermek istedim. Hani Akita tüy döker mi, dökerse ne kadar döker, işte hani bunlarla ilgili en önemli durumu şu an birazdan göreceksiniz. Arkadaşım da bana yardımcı olacak birazdan. Şimdi e, size şu an görmüş olduğunuz Sun'ı zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Sun'ın e, şu an tüy dökümü başladı. Bugün on beş Mart arkadaşlar. E, pazartesi. E, artık e, baharın gelmesiyle beraber alt kısımdan e, yazlık tüyleri çıkmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Daha ince, daha e, seyrek tüyler alttan çıkıyor. Üzerindeki e, bu onu koruyan, soğuktan koruyan, kardan koruyan e, bu tüyler de e, dökülüyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu da bir e, hayvan için aslında zorunlu bir tüy değişimi oluyor. E, yani bunun her, yani bir ilacı yok, bir iğnesi yok. Yani Akita Inu bakmak isteyen arkadaşlara buradan e, özellikle sesleniyorum. Yani bu tür evde köpekler, özellikle bunların içlerinde kış köpekleri de dahil. Yani Samoyedler, e, Sibiryalar, Alaska Malamutlar, bunlar da dahil. E, bu tarz köpeklerde mutlaka mevsimsel anlamda bu geçişleri, e, bu tüyleri döküntüsünü göreceksiniz. Ve bu hani öyle üç tane tüyden bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bu şu an görmüş olduğunuz vücudunun, gel oğlum, vücudunun görmüş olduğunuz e, sadece yüzde beşlik kısmı belki de. Bu kısım komple e, aynı bunu olduğu gibi her tarafı tüyleri e, azalması gerekiyor, dökülmesi ve temizlenmesi gerekiyor. Biraz yaklaşır mısın Enes? <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada size artık elimle bile çok rahat çıktığını e, fark ediyorsunuzdur. Burada mesela şöyle bakın, yaptıkça sanki hani derler ya koyun kırkarmış gibi, hiçbir şey yapmaya gerek kalmadan, ekstra bir tüy kesmeye falan gerek kalmadan kendisi zaten fazlalık olan bu e, kışlık tüylerini gördüğünüz gibi arkadaşlar döküyor. E, ona bu tabii ki daha da fazla rahatlık kazandırıyor. E, dur oğlum. Bir dakika. Tamam, bir dakika sonra yalarsın beni, dur. Şimdi yapmaya devam ediyorum. Sadece bakın küçük bir bölgeyi temizledikten sonra ne kadar bir tüy oranı birikiyor. Bunu görmeniz açısından bunu özellikle çekiyorum. Çünkü evet, evde bakmak isteyen arkadaşlarımız hayli var e, köpeğine ama e, evde bu e, tüy geçişlerinde muhakkak ki e, daha böyle yoğun bir tüy e, birikintisi olacağı için bunlar için özellikle e, tüylerinin bakımı yapıldığı yer ya bir balkon oluyor. Genelde Japonya'da e, gördüklerim benim e, bu ırkla alakalı e, balkon tarzında, cam balkon tarzında bir yer yapılmış. O yerde köpeklerine e, tüy bakımları yapılıyor. Orada e, köpekleri kalıyor. E, böylelikle hem e, mevsimsel geçişlerde daha rahat ediyorlar ve evin içine bu tüy yoğunluğunun da e, gitmemesi sağlanıyor. Ama yani e, ben şimdi bu kötü olarak göstermiyorum arkadaşlar. Yani bilin diye gösteriyorum. Şimdi beni rahatsız etmiyor bu durum. Beni asla rahatsız etmiyor. Yani sizi de etmiyorsa ancak o zaman bu ırkla alakalı e, size doğru bir köpek seçmişsiniz diyebilirim. Yani bu normal şartlarda e, bazı genç arkadaşlar ya da e, bazı işte evli çiftler şunu söylüyorlar bana. Yani işte eşim e, tüyle karşı çok işte hassas, annem tüyle karşı çok hassas e, gibi bazı e, talepleri oluyor. Bazı dedikleri şeyler oluyor. Ben diyorum ki Akita size uyumaz. Çünkü yani bu e, yani alerjik bir durum yaratmıyor. Fakat e, işte bu görsel anlamda bazı insanların evin içerisinde bunun olması e, hoşnut olmayabiliyor insanlar. Yani anneler, babalar ya da ne bileyim eşler bunu e, hoşnut karşılamayabiliyor. E, o yüzden de maalesef e, köpek alındıktan bir sene sonra bu e, şey olabiliyor. İşte biz buna bakamıyoruz, tüy var falan filan deniyor. İşte bunu iyi düşünmek gerekiyor arkadaşlar. E, bununla alakalı e, bu bunu özellikle gösteriyorum ki kararınızı ona göre verin. Önemli olan e, bir köpeği almak değil, önemli olan ona bakmak arkadaşlar. Alıp ona on gün sonra ya da bir ay sonra ya da bir sene sonra onu verdikten sonra bunun e, vebalini ne siz ödeyebilirsiniz ne de ben ödeyebilirim. O yüzden e, bunu mantıklı bir şekilde düşünmeniz gerekiyor. Ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Biz bunu size özellikle gösterdik ki siz bilesiniz diye. Bu, bu işin sahne arkasıdır. Yani bu işin gerçek tarafıdır. Sadece köpeğin boynuna renkli kurdaleler takıp güzel böyle yerlerde servis edip iyi fotoğraflar çekerek, e, videolar paylaşıp internette ilan sitelerinde yavru satanları işte hani bunları da göstermelerini istiyorum. Bu çünkü bu köpeğin en önemli e, E, dezavantajı mı diyeyim sizin için. Köpek normalde doğası gereği yapması gerekeni yapıyor. O yüzden arkadaşlar e, tekrar demekte fayda var. Bunları hesabı katarak iyi düşünün. E, ama ne ırk seçebilirim? Tüy dökmeyen ırklar var mı derseniz var. E, bununla ilgili yardımcı olurum. Instagram mini mini nokta patiler. E, cep telefon numaram sıfır beş yüz otuz bir beş yüz altmış yedi kırk bir kırk bir. Bu arada abi bana köpek gönder, ücretsiz köpek işte var mı falan diyen arkadaşlara üzgünüm. Bende öyle bir şey yok. Ben e, bir köpeğin e, yani safkan, güzel bir orijinin bedelini ödemeden onun kıymetini kimse bilemez. Ben bu köpek için çok bedel ödedim. Aynı şekilde siz de ödeyeceksiniz ki kıymet bileceksiniz. E, kimse iyi bir köpeği, özellikle kıymetli ırkları size bedavaya vermez arkadaşlar. Bu hayalden artık vazgeçin. E, üzgünüm yani. Paranızı biriktirin. Güzel bir köpek almak istediğiniz zaman bana haber verin. Ben size en uygun rakamlarda en güzel köpeği seçmeniz için destek olurum. Çevremden de faydalandırırım. Herkese kucak dolusu sevgiler, bol patili günler. Mini mini nokta patiler Instagram, Pet Prof Tarkan YouTube kanalı. Takip etmeyi, videoları likelamayı ve yorumlarınızı atmayı unutmayın. Herkese selamlar arkadaşlar.